Bir.
Bir dakika.
Merhaba arkadaşlar, Portal Gaming TR'nin bir videosunda hoş geldiniz. Artık seriye bağlanın diyeceğim de benim oyunda yine lag oldu lan. Ha ne diyecektim? Ha. Şimdi bizim bir konuk oyuncumuz var. Adı Baya Soyad. Ta ki gerçek adı Eray. Eray selam ver.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam. İşte böyle konuk oyuncular olacak demiştik. Ne diyecektim?
Enes.
Ne?
Ben yemek alıyorum.
Al. Kömür var mı?
Ben de yok.
Kömür 25 tane.
Tamam bekle. Aga biz furnace... Ay yatalım gel Cihangir yat.
Yeni evimiz. Bunu da göstermiş olalım.
Eray geç yat.
Oğlum bana yemek lazım.
Ya tamam yat. Cihangir yat.
Geliyoruz bekle.
Cihangir niye yatmadın?
Yattım.
Ha yatmış. Arka. Ben su var.
Yemek ver.
Bekle al. Ya da dur bekle. Yemek Allah. Aşağı gidiyorum bize şey alacağım. Fırın falan.
Enes. Al demir.
Ah ah ölüyorum.
Hangi tuş atıyordu la?
<laughs> TP C 450
Hangi?
516.
Efendim.
Aldın mı demirleri?
Dur oğlum ben öldüm lan, eşyalarım gitti.
Aldım aldım.
Adamların üstünde değil.
Neredesin oğlum?
Aldım oğlum aldım.
Bingo.
Efendim.
Aga bana yemek ver.
Tamam hadi gel.
Geldim.
Evet bu ay.
Versene oğlum.
Ya gel.
Ha.
Bekle şimdi, hiçbir şeye dokunma.
Zombi sesleri geliyor lan. Ya biz o Nether'e gittiğimizden sonra zaten zombiler bize hiç
Aynen o pig zombiler.
pigmenler yetti bize yani. Sonra sonra getirmiştim. Sen Cihangir sen bir şeyi anlat.
Al ye.
Ne tarı mı?
Karım niye yandı?
Eray gel.
Ne?
Gel.
Demir var Enes.
Tam onlar işte bana atıyor.
Bingo'da.
Gel Enes, ben sana vereyim. Sen pişir.
Tamam. Bekle orada. At. Eray yemekleri de var bana. Pişirmemişler ama.
Chest'te, chest'te, chest'te.
Havuç var.
Ay ana.
Enes.
Hey.
Atıyorum havuçları.
Havuç pişer mi Eray?
Pişer. Koltuk.
Yaptı var. Pişirecek yemek arıyorum. Kaç obsidenle şey yapılıyor büyü masası?
4 galiba.
4 mü?
Galiba.
Aa.
Tam hatırlamıyorum.
Ana bir şey buldum la.
Nasıl bir şey?
Mavili.
Mavi mi? Yani öndeki gördüğüm bir su.
Aa! Onu demiyorum ben. Nerede lan?
Eray bizim eski evi buldu aga.
Eşya varsa alayım.
Yok, sadece odun var.
Bu ne lan?
Gir kanka bir şey. O obsiden onu sen gitme, girme, sakın girme.
Girdim.
Oranın dönüşü yok senin için Eray.
Vallahi girdim.
Tamam, içinden geçsen bir şey olmuyorsa içinde bekleme bir süre. Yani dönüşün yoksa hani sen oraya gider. Bekle orada, bekle orada, bekle. TP S
Enes.
Ne?
Sınırsız havucumuz oldu.
O nasıl oluyor lan?
Yani sınırsız sayılır.
Tamam.
Bak.
Tamam.
Tamam.
64 artı 30 tane. Kemik tozlarıyla hemen büyüyor ya.
Tamam.
Böyle çat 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 bir sürü yaptım.
Abi artık bizim bir şeyimiz yok, portalımız. 4 tane nasıl yapılıyor lan?
Ha?
4 tane nasıl yapılıyor?
Ya 4 tane mi? Tam hatırlayamadım.
Tamam tamam.
6 3.
Anladım, gel Eray.
Bak 6 3 odun. V şeklinde obsidyen 3 tane. Bir tane ortaya diamond mıydı? Öyle bir şeydi.
Tamam bekle. Eray sen evin tepesine çık.
Bir dahaki bölümde mağaralara gidelim.
Yolum.
Tamam. Böyle biraz da demir memir bir şeyler.
Şey bulalım. Diamond.
Diamond harbiden diamond'ımız al. Oğlum alma şu demirleri lan.
Ya chest'e koyuyoruz be.
Tahta nerede?
Oğlum bana zırh yapın lan.
Ya sus ya.
Cingo.
Ha?
Zırh yapın.
Ya tamam gel ben sana yemek atayım. Yemeğin var mı yemeğin?
Var var. Kömür.
Oğlum şey nasıl yapıyor çalışma masası lan? Ay, çalışma masası nereden çıktı? Aşağı bunda. Başarılarda yazmıyor ki.
Ya ver yapayım.
Nasıl bir göster bana ne?
Ya nasıl göstereyim ki sana?
Göster. Dur lan elmas kazmayı ver bana. Tamam tamam. Şimdi bak en alt 3'e tahta.
Evet.
Evet.
Sonra sol en üst köşeye, sağ en üst köşeye, bir de ortaya.
Evet.
Obsidyen. En üstte de elmas olabilir.
Evet.
Kesin demiyor.
Olmadı. Bekle bekle.
Bir dakika.
Bir dakika ben bakarım, sen hiç bakma.
İnternetten bak. Bu ne yapıyor?
Ne?
<laughs> Cihangir.
<laughs> Benim masası.
Gel sana havuç atayım.
Ya yok, bana lazım değil havuç. Havuç zaten bir şey yaramıyor.
Sana demedim, Eray'a dedim.
Aa.
Cihangir yat.
Aga bize kağıt lazım.
Ya sen ne yapıyorsun?
<laughs>
Aga.
Ha?
Kağıt lazım.
Kamış bulalım o zaman.
Kamış. Sak. Şurada şey var ya, burada bulunur. Eray git.
Bekle beni karıcığım.
Gel lan gel vs.
Tamam. Biz kaçıyoruz. Ne ayaksın oğlum sen? Ne ayak? 40 ayak, 45 ayak.
Eray. Bir daha bizi asla konuk oyuncu olmayacaksın.
<laughs> Aynen.
Bu yetkiyi bizden kaybettin.
Şaka yaptık lan.
Şaka yaptık lan, şaka yaptık.
<laughs> Enes.
Enes zaten bu videoyu yapacağız.
Yapmayacağız.
Enes Enes.
Niyeymiş? Ne?
Kapatıyoruz, kapatıyor.
Kapatıyoruz, kapatıyor.
Bir dahaki konuk oyuncu da şey de alalım.
Tamam. Neye?
Ahmet'i.
Ahmet. <laughs> Ahmet Aga. Ahmet. Eray'dan da kötü o.
Lan nereye kötü?
Ben yarın gelirim.
O yine oynamayı biliyor.
Ben de biliyorum lan.
<laughs> Kesin.
Diamond Chestplate ne mesela biliyorum.
Ne?
Diamond Chestplate.
Zeka fuşu. Yemin ederim zeka fuşu.
Kapa kapa.
Aman be tamam.
Yarın geleceğim.
Yarın geleceğim.
Hadi görüşürüz.
Şimdi kitap nasıl yapıyorduk?
Aa, cam eksik.
Enes kapalı.
Aga bir dakika, kitap nasıl yapıyorduk aga?
Kağıt yapın önce.
Tamam yaptım.
Kağıt. La.
Yaptım.
Hatırlayamıyorum aga, her şeyi hatırlayamadım. Kağıtla odunu mu birleştiriyordum? Bir şey, kağıtları yan yana 3 tane mi yapıyordun, öyle bir şeydi.
Hayır.
3 tane kağıdı yan yana yapsana, belki olur.
Olmuyor.
Hatırlayamadım.
Ha. Ortadaki ne? Eray şarjımı tak. Ya of tamam hadi. Aa.
Hadi Enes.
Oha ya bir tane şey için video mu yapar? Tamam yaptı.
Hadi.
Tamam Eray. 3 tane kitap böyle gösteriyor, yapılmıyor. Allah belanızı vermesin. Abi 3 tane 3 diyor ya.
Ver bakalım, bir.
Ya bir tane alayım ya.
Oha 64 tane alıyorum, bir tane alayım ya.
Ya koyacağım onu. Nasıl lan yine unuttum. Ha tamamdır. Artık bizim de bir büyü masamız var.
Var mı?
Var. Neyse beyler bir videonun daha sonuna geldik. Neyse. Aga yapma şöyle işte. Al onları.
Sen alırken iyi oluyor.
Ben almadım hiç. Al aga koy şunları aga. Can yapıştırayım.
Bu aldım.
Koymam aga, koymayacağım ki bunu.
Abi XP nasıl koyayım?
Tamam. Beyler izlediğiniz için teşekkürler. Görüşürüz. Öptüm.